Zül arşil mecid. O şerefli arşın da sahibidir o. Sadece arz, kürsi, semavat değil, arşın da sahibidir o. Arş dediğiniz nedir? Arzı da koyun, semavatı da koyun, kürsiyi de koyun. Resulullah ifadesiyle uçsuz bucaksız çölde bir bilezik kadar kalmaz saydığınız hepsi. Onun da sahibidir işte. Böyle yüce bir zattır o. Aman ha, onu iyi anlayın. Başka güçlerle karıştırmayın. Fe'alü lima yurid. O dilediğini yapandır ha. İstediğini istediği şekilde yapandır. Onun önünde hiçbir güç durmaz. وَمَا تَشَاءُونَ اِلَّا اَنْ يَشَاءَ اللّٰهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ. Sizlerin diledikleri değil, ancak alemler Rabbin dilediği olur. Bunu bilin.